Günaydınlar. Hep yoğun bir haftanın daha sonuna geldik. Aslında
Canlı yayın açacağım YouTube'da. Zaten senden çok şey götürüşleri değil.
Günaydınlar. Hepiniz yeni bir vloga hoş geldiniz. Selamlar, merhabalar, selamünaleyküm, hello hi falan artık hepsini kabul edin artık. Bir dakika, sanal flash açıldı. Şimdi aslında ben dün vlog çekmiştim ama o içime sinmedi ve devam etmedim ve yeni bir vlog çekiyorum bugün. Bugün ne biliyor musunuz? Cuma günü de 25 Ekim mi oluyor? Bakayım 29, 28, 27, 26, 25 Ekim Cuma günü. Hepinize bugünden selamlar. Haftaya haftalık vlog çekeceğim için yani onu planlıyorum. O yüzden böyle bir öncesinde bir vlog çekmek istedim. Şimdi ben hazırlandım ve gidiyorum. Bugün 4 dersimiz boş. Son 4 dersimizde dil bilgisi ve edebiyat. Dil bilgisinden soru çözeceğiz. Edebiyattan da galiba soru çözeceğiz. Ve benim programım aksadı biliyor musunuz? O programı yetiştirmem lazım. Neyse olmadı yolda konuşuruz. Hemen gideyim okula. Bu arada ben okulda bir poşetimi unuttum. Dün götürmüştüm. İçinde paragraf kitabım vardı. Başka bir şey daha vardı. Bir de dönerken işte sınava çalışmak için bir ders kitabı koymuştum. Onu da unutmuş oldum. Şimdi bugün gideceğim. İnşallah onu unutmam. Bu arada çantam çok hafif ve dışarısı soğuk aslında şu an. Ama aşırı da soğuk değil yani. Umarım duyabiliyorsunuzdur beni. İşte bakalım. Merhabalar tekrardan. Yoğun bir haftanın daha sonuna geldik. Aslında bugün cuma, yani okul haftasının sonuna geldik. Hava şu an çok güzel. Kendimi çok iyi hissediyorum. Eve gidince canlı yayın açmayı planlıyorum. Bakalım böyle bir gün. Bugün çok çalışmam lazım. Okulda köklü sayıları bitirdim ve bugün şöyle, yok daha bitirmedim de bitti sayılır. Bugün şöyle garip bir şey var. 8 dersin 8'i de boştu şansım. Biraz sıkıcı ama güne genel olarak eğlenceli artık. Sesimi duyuramıyorum size. Lisenin bittiğini hissediyorum gerçekten. Çok kısa bir süre sonra bitiyor. Neyse eve gidince görüşürüz.
Açının bir tık dandikliği için lütfen kusura bakmayın. Azıcık da uzak durayım. Şöyle daha simetrik bir görüntü olsun. Şimdi eve geldim. Saat hemen hemen 5 oldu ve 6'ya doğru. Zaten biliyorsunuzdur her hafta işte belli bir gün canlı yayın yapıyorum. Yolda da arkadaşımla karşılaştık. Güzelce sohbet ettik. Aslında onunla tanıştırabilirim sizi. Neyse şimdi etrafı birazcık toparlayacağım. Annem bu arada 8-9 çalışıyor. Ablam da bugün geç gelecek. O yüzden ama yemek de yiyeceğim. İlk önce etrafı biraz toparlayayım. Sonra yemek yiyeyim. Ne bildirimi geldi. Neyse çok önemli değil. Açısal bozukluklar. İlk önce masayı da unutmuşuz böyle. Bakayım daha gözüküyor. İlk önce şu masayı bir toparlayayım. Siz ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Videoları seviyor musunuz? Bir öneriniz, bir nasıl diyeyim? Derdiniz, tasanız var mı? <laughs> Şu an kendimi çok tuhaf hissediyorum ya. Değişik konuşuyorum sanki. <clears throat> Birazcık şarkı söyleyeyim mi? Kulaklarınızın pasını almamı ister misiniz? Kulaklarınızı paslandırmamı ister misiniz? Tamam, söyleyeceğim ama unutuyorum. Tamam, hatırlarsam söyleyeceğim. Ama bak, sözleri karıştırırsam lütfen kızmayın. Zamansız bu gizlemişlerinin senden çok şey götürüşleridir. Benim derdim belki kaderimdendir, gülüşümdendir. Var da bir yok, yok da biri var. Feryadım bazen bir şarkı, bazen de göğsümde sancı. Anlatmam zaten duymazlar, öp dilimde kan tadı var. Nasıl çirkin söylüyorum değil mi?
Umrumda değil bu yağmurlar, çoktan sönmüş, donmuş bir mezar. Sen bilmezsin, sen bilmezsin, sen bilmezsin nereden geldim, huya giderim. Tabii sizin karşınızda söylediğim için utandım ama olsun. Birkaç tane daha bence sesime uygun düşündüğüm şarkı var ama şimdi sizin karşınızda söyleyince utandım biraz. Normalde hep kendi başıma söylüyordum yani. <laughs> Neyse, videoyu hiç kapatmayacağım. Çünkü editte tek bir parça olsun istiyorum. <laughs> Tek bir parça yok gerçi ama sıkıntı oluyor sonrasında. Şu benim yemeğim için geçerli. Geçerli diyorum, lazım. Arkadaşlar anlattım ben size, 8 dersim boştu ya. O birazcık değişik oldu. Da ben sizi biraz yönlendirmek istiyorum. Şöyle. Nasıl oldu şimdi? Daha iyi değil mi? Şimdi birkaç parça bulaşık var. Şunları bir yerleştirelim. Bugün kendimi çok... Bir de benim yüzümü görseniz ama cidden şey... Heh. Bugün kendimi çok özgür. Yani kendimi iyi hissediyorum. Özgür hissediyorum. Mutlu hissediyorum. Son zamanlarda bu arada umarım duyuyorsunuzdur. Kendime değer vermeyi öğrendiğim bir sürece girdim diyebilirim. Nasıl diyeyim? Kendimizin iyi şeylerini, iyi özelliklerini unutabiliyoruz. Ama unutmamamız lazım. Ara ara kendimize hatırlatabiliriz. Bunun adı şey değil hani, ne derler ona, egoistlik vesaire değil. Abartmadan hani kendinin farkında olmak egoistlik değildir hiçbir zaman. Ve hayatımdan da bazı insanlar çıktığı için çok mutluyum. Şu an ben ve hayatımda şu anda olan insanlarla çok mutluyum. Çok da yeni biri girmedi bu arada. Yeni kimse yok arkadaş olarak. Şimdi buradan başka bir şeyler çıkarmayın yeni biri yok derken. Şahsen zaten ben sevgili yapma gibi bir duruma girmem. Çünkü zaten az çok benim nasıl diyeyim, düşünce yapımı anlamışsınızdır. Şu an gerek yok bence. Üniversitede olur mutlaka. Öyle işte. Şimdi yıkamaya başlayalım. Buraları hızlandırırım, konuşmayayım artık.
Zamansız bu tükenişlerimin senden çok şey götürüşleridir. Benim derdim belki kaderimdendir, gülüşümdendir. Var da bir yok, yoksa biri var. Feryadım bazen bir şarkı, bazen de göğsümde sancı. Anlatmam zaten duymazlar. Öp dilimde kan tadı var. <clears throat> Var. Siz burada mısınız ya? <laughs> Kapamamış mıyım ben? Sizi kapatmayacağım demiştim de unutmuşum biraz. Bugün çok gençsin yavrum. Hayat ümit neşe dolu. Mutlu günler vaat ediyor. Hayat sana ömür boyu ne yalnızlık ne de yalan üzmesin seni. Doğarken ağladı insan, bu son olsun bu son. Dolaşalım kumsallarda. Heh. Şimdi ben bir kitap planlıyorum. Bunu aslında önceden Instagram'da bir sinyalini vermiştim işte ismiyle alakalı falan. İleride bir kitap çıkarırsam bunun adı Bodrum Katı olacak diye. Evet, Bodrum Katı diye bir kitap planlıyorum. Henüz yazacağım hikayeler büyük oranda belli. Kimisi yazdım, kimisi de hatta birçoğu da taslak halinde, yani özet şeklinde gibi bir şey. Bunlar tabii içime sindiğinde ben kitap haline getirip bastırmak istiyorum. Bu da yani muhtemelen işte 4-5 yıl sonra olur. İnşallah o zamana kadar hayatta olursam. Bu kitapta şöyle bir şey var. İşte bir sürü hikaye var. Bunların hepsini tabii ki ben yazdım. Kimisini işte kendimden bir parça buluyorum hepsinde aslında. Dediğim gibi galiba 2 tane ya da 3 tane kısa, 3 tane de uzun hikaye var. Aslında bunların birleşimi olunca bir şey oluyor mu bilmiyorum da ileride tabii ben novella yazmak istiyorum aslında bakarsanız. Kapatayım artık ya. Kapatayım ya. Elim ıslak.
Yanlış anlamayın, sizi çok seviyorum. Siz bensiniz. Ben de sizim. O ayrı. Şu an hani çok şey oluyor ya, kayıt birden durur falan filan. Yanlış anlamadınız değil mi beni? Abi nasıl bakarsam bakayım şey yapıyorum. İşte bak kayıt mesela çok uzun olmuş. Ya böyle düz her kamera yamuk duruyor, telefonum yamuk duruyor. Ben de yamuk duruyorum bir tık şöyle olsa. İşte böyle ben şu bulaşık şeyini halledeyim çünkü yayın açacağım daha. O zaman sonra görüşürüz. Ben şimdi yemek yiyeyim, güzel bir makarnamı yiyeyim, göstereyim size de. Sonra görüşürüz o zaman. Bu vlog çok tuhaf oldu ya. Ben bayağı enerjiyim vallahi. Kendime şaşırıyorum. Bir de bugün güzel, aslında çok daha fazla çalışabilirim ama şu an geçmişe bakıp keşke keşke demeyeceğim. Yaptım yaptım, yapmadım yapmadım. Yayından sonra çalışmaya başlarım. Ben şimdi yayın açıyorum bu arada. Ama telefonu açtığım için gösteremeyeceğim tabii ki. <laughs> Hadi görüşürüz. Tekrardan merhaba. En son makarna yiyecektim ya ben. Yemek yiyecektim ya. Azmış yok değil mi ya? <laughs> Olsa siz bizlensiniz, çok da şey olmaz. Benim uykum geldi. Yayın yaptım. Yaklaşık bilmiyorum süresine bakamayacağım da silindi şimdi. Bir saat mi ne oldu galiba. Çünkü bayağı uzun sürdü cidden. Bir 5-10 dakika bekledim, sonra başladım. Yemek yerken işte konuştuk, sohbet ettik falan. Sonra işte puding yaptım. Onu çektik falan. İşte nasıl diyeyim, genel olarak sohbet havasında geçti falan. Bir yandan işte dışarıyı göster falan bilmem. Şu an enerjim bitik biliyor musunuz? Neden? Çünkü cuma günü. Neden? Çünkü bayağı matematik çalıştım. Birazcık daha çözmem lazım bitmesi için o köklü sayılarım. Köklü sayılar bittikten sonra tarih çalışmam. <gasps> Of, of. Yeter artık ya, ben 12 olmaktan bıktım. Neyse, çok fazla sohbet etmeyeceğim. Çünkü vlogun akışkanlığı bozulmasın diye. Arkadaşlar merhaba, şu an saat 8 ve 26 Ekim Cumartesi günündeyiz. <laughs> Saçlarıma bakın. Videoyu kapamayı unutmuşum ben dün akşam. Aslında aklımdaydı ama sonradan çıkmış. Neyse. Eğer buraya kadar izlediysen çok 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 teşekkür ederim. Buraya kadar izlemene çok sevindim. Eğer beni ve videolarımı sevdiysen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Yorumlar kısmına da bir şeyler yazabilirsin, sohbet ederiz. Bunun haricinde de vlogların devamı gelmeye devam edecek. O yüzden abone olmayı unutma ve hoşça kal.